What's body gotta do?
Arkadaşlar ben Muhammet Emin. Bugün sizlerle birlikte e, özel çek klasik çekilişli meydan okuma sandığı açacağım. E, altı galibiyetlik bir sandık arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi dev sandık var. Bunu da akşam videosunu çekerim açılınca. Hemen açalım, pek bir şey çıkacak. beş yüz doksan altın ve ayna verdi arkadaşlar. Dediğim gibi pek güzel çıktı. Ama biz yine S S'imizi alalım. Dediğim gibi de zaten arkadaşlar akşam bu, bu sandığın videosu gelecek. İnşallah efsanevi çıkar bundan. Beni izlediğiniz. Dediğim gibi de zaten arkadaşlar akşam bu, bu sandığın videosu gelecek. İnşallah efsanevi çıkar bundan. Beni izlediğiniz. Derim.